Gülhabbe kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Altınoluk'a. Henüz giriş yaptık. Nadiren arada bir iki evlere rastladık. Şimdi bu ağaçların hemen arkasında pek çok ev görünmeye başladı. Sağlı sollu evlerin yoğunsal olduğu yerlerdeyiz. Evet, içerilere doğru biraz giriş yapalım dedik. Büyük alışveriş yerleri hemen birbirinin yakınında. Manavlar var. Büyük alışveriş mağazaları var. Ve şu anda sitelerden geçiyoruz. Orası kötü, oraya giremeyiz. Evet, sağa doğru gittik biraz. Orada geçit vermedi yol. Bu tarafa döndük hemen. Karşıya gireceğim bakalım. Solumda birkaç tane birbirinin yanında olan büyük alışveriş mağazası var. Evet, burada hep siteleri gördük arkadaşlar. Mütemadiyen değişik siteler. Evet, arka sokakları bu şekilde arkadaşlar. Tamamıyla siteler.
Altınoluk'ta genelde siteler yoğunlukta değil mi?
Öyle görünüyor. Bizim gördüğümüz alanlar genellikle evet siteler.
Baksana hepsi site.
Bireysel evler mutlaka vardır. Nasıl alacağım? İzin veriyor musunuz? Paylaşalım mı?
Ne için? Ne için anlamadım.
Ee, olurunuz aynen.
Numarayı paylaşmak için mi?
İzin veriyorsanız paylaşacağım.
Televizyon programı mıdır bu? Nedir?
Ee, evet, çekimini aynen e, ilanı paylaşabiliyorum değil mi?
Zaten ilanda var numaram. Herkes bilir. Evet, evet.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler olsun.
Rica ederim, iyi günler.
Evet arkadaşlar, bu bölge olduğu gibi siteler demiştim. Hakikaten de çok temiz, çok şık, çok güzel bir alan. Büyük bir site.
Ve bu sitenin sitelerden bir tanesinin satılık olduğunu gördük. Az önce siz de duydunuz. Sahibiyle görüştük. Olurunu aldık. Bu bağlamda telefon numarasını paylaşabileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi sekiz doksan bir otuz dört numarayı aradığınızda bu evin sahibine ulaşabileceksiniz. Bu ev satılıktır arkadaşlar. Detaylı bilgiyi de telefon ettiğinizde öğrenebileceksiniz. Evet, şöyle telefon numarasını tekrar gösteri-, gösteriyorum. sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi sekiz doksan bir otuz dört. Gördüğünüz gibi önünde bahçesi de mevcut. Site içerisinde güzel bir ev. Evet, alacak olana hayırlı olsun diyelim. Allah içine sindirsin. Evet, gösterdiğim evden biraz geldiğinizde hemen ana cadde zaten. Oraya buradan çıkamayacağımıza göre evet, alışveriş hemen döndük. Sola, burada büyük alışveriş mağazalarında görmüş olduk. Önce de demiştim tabii ki e, bireysel evlerde var, yok değil. Ama bulunduğumuz yerde genellikle siteler vardı. Sağ tarafta yukarıya doğru çıktığınızda bireysel evler var tabii ki. Orada da siteler var ama bireysel evler çok. Sol tarafında da hem bireysel evler çok yoğunlukta hem de siteler çok yoğunlukta. Günümüzde siteler hakikaten aldı başını gidiyor. Her yerde siteler artıyor, artarak devam ediyor. Evet arkadaşlar, döndük. Geri gidiyor gibiyiz. Şimdi az önce çekim yaptığımız yerin tam karşı istikametindeyiz. Burada sahile uğramayı planlıyoruz. Evet, burada bireysel evlerle siteler oldukça iç içe.
Evet, şu anda denizin tam dibinden geçiyoruz. Muhteşem güzel. Yani şu gördüğünüz evlerin hemen arkası deniz arkadaşlar. Şimdi bir yolunu bulup biz de o tarafa kendimizi atacağız. Evet, biz aşağı indik. Hemen sağımızda bungalov evler var arkadaşlar. Ve dubleks, triplex evlerin arasından sahili bulmaya çalışıyoruz. Şuradan hemen sağ yapalım. Ve evet, denizi görüyoruz. Bir yere park edeceğim, oraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bungalov evler var demiştim şurada. O da e, şahsa ait değilmiş. Vatandaşa sorduk. Sırma Oteli'ne aitmiş. Eğer bungalov ev kiralamak istiyorsanız bu bölgede Sırma Oteli'ni arayıp oradan talepte bulunabiliyormuşsunuz. Ve evet, aracımı park edersem sahile uğrayacağım demiştim. Park ettik. İlerliyoruz bu yol üzerinde. Hemen yürüme mesafesinde zaten. Evet. Çiçekleri de ayrıca bir güzellik katıyor ortama.
Buradaki evler müstakil sadece.
Evet, buradakiler site değilmiş arkadaşlar.
Site değil.
Onu da öğrendik. Buradakilerin hepsi müstakil evler. Dubleks, triplex evler. Ama
Herkesin kendine ait.
ama site değil. Kar, yolun karşı tarafında genellikle siteler mevcutken burada bireysel evler var. Evet arkadaşlar, denize sıfır evler ve alabildiğine plaj.
Aynen.
Evet, şurası
Telden ortasına şey koymuşlar.
otel. Şurası otel arkadaşlar. Şu alan otele ait. Oh. <laughs> Denizin orta yerinde salıncak var arkadaşlar. Çok şirin bir görüntü. Harika görüntüler. Çok keyifli bir alan. Evet, hakikaten keyif aldık. Biraz taşlık. Bayağı taş. Ama çok temiz. Evet, burada pek çok otel var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, daimi olarak burada yaşayan bir vatandaşa sorduk. Ee, burası, burayla ilgili bize bilgi verebilir misiniz diye. Tabii ki dedi. Evet arkadaşlar, ben e, bir vatandaşa sorduk. Vatandaş bilgi veririm dedi dedik ama e, eşi hanımefendi e, bilgi vermesine izin vermediği için beyefendi e, bilgi aktarımı yapamadı. Şimdi bilgi aktarımını yapabilecek, korkmadan e, diye gülüyorum. Çünkü gerçekten bir insanın yaşadığı bölgeyi anlatmak için neden korktuğunu hiç anlamış değilim. Eee Herhalde korkmadan anlatacak insan bulacağız. Evet arkadaşlar, burası Alevi Kültür Derneği Altınoluk Şubesi. Nerede? Sahil tarafında değil arkadaşlar. Tam karşı istikametinde.
Şimdi
Evet arkadaşlar, hemen iç kısımlara geldiğinizde şurada deresi var. Çok da akarı yok ama muhtemelen önceden akarı varmış. Şurada ve bir yüz yüz elli metre kadar ileride bir köprüsü daha var. Evet, köprünün hemen yanı sanayisi. Evet, şu an sanayisinde dolaşıyoruz. Muhtarını aradım, ulaşamadım. Muhtemelen bir toplantıda olabilir, bilmiyorum. Şimdi sanayiden çıktık, yaşam alanlarına giriş yaptık. Ve burayla ilgili bize bilgi verebilecek birini bulduğumuzda biz de sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Evet, sağ değil de sola döneceğim. Sağ taraf zaten ana cadde. Sola döneceğim. Bakalım sol tarafta neler göreceğiz. Burada bahçeli üç dört katlı evler var genellikle. Evet, burada Altınoluk'un sahilini ve e, mahalle içlerini hepsini beraber çekip sizlere göstermeye çabalıyorum. Ama bunu yaparken e, mahallelerin birçok yerde böyle bu şekilde olduğunu biliyorum. Mahallelerin iç içe olduğunu da gördük burada da. İki sokak gittiğinizde başka bir mahalleye gidiyorsunuz. Bir sokak gidiyorsunuz, başka bir mahalleye gidiyorsunuz. Burası da aynı şekilde birkaç mahalle iç içe girmiş şekilde caddede ilerlerken pat başka bir sokağa, başka bir pardon mahalleye gelmiş oluyorsunuz. Böyle geniş caddeleriyle beraber, geniş sokaklarıyla beraber çok dar sokaklarını da görüyoruz arkadaşlar buranın.
şu an görünüyor falan.
Evet, şöyle yukarıya doğru, içlere doğru gittiğimizde dağlar var karşımızda.
Yeni binalar yapılmış.
Evet, yeni binalar, yeni siteler. Ama şu görüntü çok güzel. Şu karşımdaki görüntü, manzara harika. Siteler çoğunlukta burada.
Evet.
Bu yolun nereye gittiğini çok merak ettim. Bakacağım. Ha evet, bu yol dağlara doğru gidiyor. Oradan kestirme yollardan başka yerlere çıkabiliyorsunuz. Böyle bir yoldayız şu anda. Tabii biz daha ileri gitmeyeceğiz. Biz geri dönmek zorundayız. Ve evet, hemen daha, dağa doğru giderken sol tarafta okulları mevcut. Bölgenin okulu. Evet, geniş yolları.
Yolları gerçekten bayağı geniş hem de.
Aynen. Buraları yeni yerleşim bölgeleri olduğu için arkadaşlar daha güzel, daha geniş bırakılmış yolları. Burada genellikle yazlıkçılar olduğu söyleniyor. Vatandaş bazen e, ben söyleyeyim siz anlatın diyor. E, yine öyle bir durum içerisindeyiz. Görünmek istemiyorum ama ben bilgi veririm diyorlar. Siz anlatırsınız benim anlattıklarımı dedikleri için onların söylediğini ben size aktarma durumunda oluyorum. Evet, dediğim gibi burası genellikle yazlıkçıların ve emeklilerin yaşadığı bir alan deniliyor. Ee, yüzde seksen yazlıkçılar var bu bölgede. Çok yerleşik kesim azınlıkta.
Genelde üç aylığına geliyorlar.
Evet,
Okullar açıldı mı hepsi gidiyorlarmış.
aynen öyle. Söylenti o şekilde, evet.
Kalan çok az kişi.
Eylül'ün on beşinden sonraya çok fazla kalabalık kalmıyor deniliyor. Bir de bununla beraber günübirlik iki üç günlüğüne gelip pansiyonda, işte otelde kalanlarla beraber yoğunluk artıyor. Şu an en tenha saatlerdeyiz. E, günün evet, hem hafta içi hem e, günün en sıcak saatlerinden kaynaklı çok fazla dışarıda insan göremiyoruz.
Hafta sonu çok artıyormuş.
Genellikle bir iki saat sonra insanlar Kendisini denize atmak üzere yola çıkıyormuş. Yani burada hayat sahil beldelerinde, tüm sahil beldelerinde olduğu gibi saat dörtten beşten sonra canlılık başlıyor diyorlar. Rivayetler bu doğrultuda.
Ağır sıcakların geçtiği saatler.
Evet, kesinlikle şu anda gerçekten çok sıcak öğlen saatleri. İşte iki üç saat sonra burada canlılık başlayacak.
Evet.
Dolayısıyla ileriye doğru ve sol tarafımıza doğru evler uzanıp gidiyor. Evler devam ediyor.
Dağlarda baksana. Şu dağlar,
Kesinlikle
ev, cami var, evler var.
yukarıya doğru evler devam ediyor ama bunların hepsi tek bir mahalle değil arkadaşlar. Birkaç mahallenin birleşimidir bu bölge. Hepsi Edremit'e bağlı, Edremit'in iç içe olan mahalleleri ve çok gelişmiş, çok bina yığınının yoğun olduğu bölgeler.